Şeker hastalığını açlık kan şekerine bakarak anlayamıyoruz. Açlık kan şekeri bu gebelerin çok normal çünkü. Nasıl anlayabiliriz? Bir miktar belli bir dozda şeker verip vücudun o şekere karşı tepkisini ölçüyoruz aslında. Normalde bunların şekerleri zaten normal düzeylerde. Ama herhangi bir şekerli gıdaya ya da yemek sonrası vücudun tepkisini ölçmek için belli bir dozda şeker veriyoruz ki o kadar düşük dozlar ki. Bakın, bir muz, iki dilim beyaz ekmek yemiş gibi oluyorsunuz. Sadece bir kez yapıyoruz. O da 24-28. Haftalarda. Biz artık 24-28. Haftada çoğu hastamıza şeker yükleme testini bebeğe zarar veriyor diye yapamıyoruz. Ama aslında bu daha çok zarar veriyor. Çünkü biz şeker hastalığını tespit edemediğimiz için o bebek bütün gebelik boyunca bilmediği için, biz de bilmediğimiz için şekere maruz kalıyor. Böylece de bütün gebelik boyunca toksik şekere maruz kalıyor aslında. Bilemezsek ne yapacağız? Normalde biz eğer bunu öğrenirsek kısıtlıyoruz. Şeker takibini alıyoruz. Diyet veriyoruz. Takip ediyoruz. Gerekirse insülin başlıyoruz. Bunlardan bebek yoksun oluyor. Ne oluyor? İleride obez oluyor. Şeker hastası oluyor. Bir sürü sıkıntı. Onun için lütfen şeker yüklemesi yaptırın.
Kalp deliğine sebep oluyor.